Herkese merhaba arkadaşlar. Arşivci Adam'a kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün pek oynamadığım bir tür oynayacağım. Bu aralar yayıncılardan fazla geldiği için biraz korku oyunu oynayacağız. Phantoms isimli oyun. Bir tren yolculuğumuz olacak. Hayaletlerle dolu. Bir bakalım nasılmış. Kesin şey diye düşünüyorum ya. Ani önümüze pert diye bir şey çıkacak. O yüzden kendimi şu an hazırladım. Trendeki vagonumuzdayız. Bakayım. Konuşabiliyoruz ama adam kararsız görünüyor. Müzik dinlemek ne? Ha, çeviriye de kötü yapıyor da. Ben anla ve bil bakalım eve gidiyorum diyor. Sen bizi terk eder misin? Welcome. Bu trenden çıkmanın zamanı geldi. WASD'yi kullan. Anahtarlar için göreceğin E devam etmek için diyor. Kendine dikkat et. Bak şöyle aşağıya bakarak gidiyorum. Burası bizim şeydi. Burada bir poster var. Devam ediyorum. Baksana pencere şey yapmış. Burada kimse yok. Bu ne lan? Sen kimsin? Hey, sorry. Not in mood. Üzgünüm, havasında olmamak. Belki başka birini rahatsız edersin diyor. Boş bir vagon daha. Böyle bir teyzemiz var.
Aa, Ali Koç lan. Ali Koç değil mi oğlum bu? Başkanım. Bak başkanım deyince hemen evet dedi. Başkanım hiçbir şey yolunda değil ya. Kesin bu tren yoldan çıkacak. Biri beni kovalayacak, yakalayacak, amma koyacak. Bu kim? Ne 3 nokta lan? Piksel piksel ederim seni ha. Ne? Senden başka kimse yok. Tamam. Kimse yok. Bu görevli. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu görevli kesin benim adıma koyacak.
I'm sorry, I have to ask you to return to your seat as soon as possible.
Ne diyor? Üzgünüm. Sizden mümkün olan en kısa sürede koltuğunuza dönmenizi isteyeceğim diyor. Tamam lan. Ama oturursam da hiçbir bok olmayacak değil mi? Önce elektrik motorunu düzeltmelisiniz. Gerekli parçaları bir kutu oturduktan sonra bulabilirsiniz. Çok uzun bir süre aynı yerde kalmayın çünkü bir şey sizi izliyor olabilir. Tamam.
There you are. I will be with you momentarily.
Ananı sikeyim. Ne diyor? Seversin mi? Şahsen orada çıkmanızı ve motoru düzeltmenizi tavsiye ederim. Çünkü seni öldürmeye çalışmak tek şey değil. Amına koyayım. Bir giden adam var. Onu mu izleyeceğim ya? Lloyd'un tavsiyesi oynamak. Aynı şeyleri yaşatacak. Ben zaten korku oyunlarını sevmiyorum arkadaşlar.
Yani aynı yerden başlayacağız. Oraya gideceğiz. Sanırsam patlayan yerden bize ne yapacağımızı söyleyecek. Gideceğiz pasoraylardan onu bulacağız. Size başarılar. Ben böyle bir şey yapmayacağım. Ben tüm oyunu burada oturup bunların yanında oturabiliyor muyum? Nagen Alşı. Ondan sonra bu yanımdaki kim? Sezen Aksu'nun minyon hali. Burada Sansar Salvo ve bu da bir tane influencer'la beraber ben burada oturacağım ve ben tüm yolculuğu böyle geçeceğim arkadaşlar. Size başarılar. Başka oyunlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir vagonda da Ali Koç vagonda unutmayalım. Benden bu kadar. Adios muchacho. Camdan dışarı bakalım.